Lan maaşı namusu kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Bir yere ayrılmayın. Bu şerefli gazeteciler mi geçtiniz?
Tarih de hayattır. O hayatı canlandırmak için bir şair gibi bize hakikatlar geçmişten bir tablodaki parçalar gibi gelir. Tam tablo yoktur. Tam tablo, mazinin tam tablosu. Bir takım vesikalar, belgeler o şekilde gelir.
Parçalar gibi, puzzle gibi.
Siz oradan o realiteyi, o tabloyu tasavvur edeceksiniz. Demek ki hayal gücü lazım.
Evet. Şimdi Cemil Meriç'in sanırım Umran'dan Uygarlığa kitabında şöyle bir cümle geçiyor. Diyor ki, tarihi galipler yazar.
Evet.
Bu yüzden her daim asanlar haklıdır.
Hı.
Çünkü tarihi bizzat asan adam yazıyor. Biz hiç asılanları dinlemedik. Asılanların yazdığı tarihi bir şekilde ya bak böyle bir adam var, bir de buna bir mikrofon uzatalım mı acaba diyenleri de rejim düşmanı olarak gördük.
Evet.
Hakimiyet bila kaydu şart milletin bir gerçeğidir. Bu gerçeğin altını bir kez daha çizmek zorundayız. Değerli milletvekilleri, egemenliğin kullanılmasının hiçbir surette hiçbir kişiye, zümreye veya sınıfa bırakılmaması için kuvvetler ayrılığı ilkesi getirilmiştir. Bütün demokrasilerin ana omurgasını kuvvetler ayrılığı ilkesi oluşturmaktadır. Yani yasama, yürütme ve yargı demokrasinin olmazsa olmazıdır.
Baba eski müftüsü yine bir Yunan ajanı, hain.
Ali Rıza.
Neydi o? Ali Rıza.
Ali Rıza, Ali Rıza.
Ali Rıza ile birlikte aynı suçu işlediği için vatana hıyanetten bu defa Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından derdest edildi, yargılandılar, mahkum oldular vatana ihanetten ve ikisi de aynı yerde idam edildi.
Yargılandılar.
İlâ cehenneme zümera.
Bakıyorsunuz işte adam tarihçi değil ama elini kolunu sallaya sallaya konuşuyor. Şimdi düşünüyorsunuz bu insanın e, yakınları hala hayatta. Torunları hala var.
Evet.
Özelde İskilipli'yi konuşuyorsak.
Evet.
E şimdi insan, o insan hakkında bir sürü şey söylüyorsun. Yani akrabaları, torunları hayatta bu insanın. Hain diyorsun, namussuz diyorsun, kalleş diyorsun, on defa mezardan çıkarıp yirmi defa asmaktan bahsediyorsun. Çok affedersiniz kendi ifadesi bunu. Konferansta manyak diye bağırıyorsun. Şöyle hain de diyorsun.
Tabiiydi. Çünkü bak burası çok önemli. Aynen Mustafa Kemal'in yazdığı cümleyi almış Afet Hoca. Bak aynen. Mustafa Kemal diyor ki çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi, tekrar ediyorum. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi.
E, çok sözü uzatmadan hemen oraya gelirsek belki hani vaktimiz kalmaz unuturuz diye.
Olur.
İşte çok meşhur medyatik yalan. Ee, İskilipli Atıf Hoca'nın e, Yunan teyyarelerinden atılan bildirinin altında Teali İslam Cemiyeti'nin işte imzasının, mührünün olması.
Evet.
Bu koskocaman bir yalan. Artık bunun Türkiye'de normal şartlarda konuşulmaması lazım.
Kosko Hocam koskocaman yalanı koskocaman adamlar söylüyor.
Evet.
İşin işin işin
Koskocaman adamlar söylüyorlar.
İşte bu yüzden
garibi de.
Evet.
inandırıcı oluyor.
Evet.
Evet.
Büyük adam söyleyince inandırıcı oluyor.
<laughs> Bu yüzden inandırıcı oluyor.
Evet.
Evet.
Onları söyletiyorlar veyahut
Şimdi
Evet.
öyle mi hocam?
ekranlarda ben bakıyorum. Sinan Meydan modern tarihçi olduğu için söylüyorum. Aynı şeyleri söylüyor. Yanın aynı programda Yaşar Nuri aynı şeyleri söylüyor. Ne diyorlar mesela? İskilipli Atıf Hoca vatan hainliğinden yargılandı diyorlar. Yahu bari konuyu hiç olmaz, bir hiç olmazsa susun. Bu konuya girmeyin.
Evet. Evet.
Başka bir yerden küfredin adama. Zaten küfrediyorsunuz.
Evet.
Yani
Evet.
Aynen öyle.
boşalmışsınız zaten. Bari böyle aptalca e, vatan hainliğinden ya.
Evet.
Ya vatan hainliğinden yargılama falan yok. İki sayfalık gerekçeli kararı okuyamıyor musunuz?
Eğer eğer
İyi peki hadi diyor, tamam oylama yapın aranızda. Toplanılıyor, oylama yapılıyor. Beş kişi e, onay veriyor, beş kişi reddediyor. E, İskilipli Atıf Reis, o da reddedince altıya beş bu mühür vurulmuyor.
evet. Evet.
Ama İtkam'da sanki Teali İslam böyle bir şey e, yayınlamış gibi İtkam gazetesinde bunu yayınlıyorlar.
Hatta onu onun aleyhine delil gösteriyorlar değil mi hocam yani?
İki gün sonra da İskilipli Atıf Hoca Milli Mücadelecilerin Gazetesi Vakit Gazetesi'nde bin otuz dört numaralı nüsha tekzip ediyor.
Evet. Tekzip ediyor. Evet.
E şimdi bunu da aynı zamanda mahkemede çıkartıyor ama mahkemedekiler diyorlar ki zaten sen yalan söylüyorsun. Sen bu tekzibi korktuğun için yapmışsındır.
Evet. Kurt kuzuyu yiyecek ya hocam.
Kelali'de laf bol.
Kurt kuzuyu yiyecek.
Tabii kurt kuzuyu yiyecek.
İskilipli Atıf Hoca siyasetin kurbanıdır. Mahkemenin değil. Onu yargılayan mahkeme, mahkeme değildi. Onu yargılayan mahkeme önce asıp yargılamaya sonra devam eden bir mahkemeydi.
Tanıkların bilahare dinlenmesine diye.
Tabii ki.
Evet.